Can! Allah'ım sabah oluyor. Nerede bu çocuk?
Can! Can!
Aç Cengiz, aç!
Can!
Can!
Çözdüm sizi. Niye oynadığınızı anladım.
Kazanmak için.
Tabii. Onun keyfi başka. Ama asıl ondan oynamıyorsunuz siz.
Niçin oynuyorum?
Karşınızdakinin malına göz dikmişsiniz de ondan oynuyorsunuz. Nesi var nesi yok ondan alayım diye oynuyorsunuz. Yalan mı?
O kadar kötü birine mi benziyorum?
Kötülük değil ki bunun adı. Açlık. Bizim gibiler para için oynamaz. Başkasının sahip olduğu her şeye sahip olmak için oynar. O yüzden bu kadar iyiyiz. Rest.
Can!
Can!
Neredesin oğlum?
Can!
Dört milyon dolar var orada.
Pas. Kazandınız. Oyun sizin.
Demiştim. Bugün şanslı günümdeyim demiştim. Ezel Bey, sizinle oynamak büyük bir şerefti.
Durun, daha yeni başlıyoruz. Bunun rövanşı olacak.
Vay vay vay. Adama bakın ya. Buz gibi. Buradan çulsuz çıkacaksınız ha.
İlk defa olmaz.
Ne yaptın Ezel?
Ne yaptım?
İçeride bir servet bıraktın.
Olur öyle şeyler.
Ama senin elin daha yüksekti.
Benim oynadığım oyun pokerden daha çetrefilli. Kamil, yerini söyle.
Can! Ne oldu? Can?
Bulacağız, bulacağız, merak etme. Can!